Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Akdeniz'de güçlenmesi, Akdeniz'de üstünlük sağlamış Venedik ve Ceneviz gibi diğer Avrupa devletlerinin ve Şarlken'in desteklediği Saint Jean şövalyelerinin çıkarlarına ters düşmekteydi. Osmanlıların denizlerde gösterdiği başarılar üzerine Papa'nın da kışkırtmasıyla büyük bir Haçlı donanması kuruldu. Komutanlığına da Avrupa'nın en ünlü amirali Andrea Doria getirildi. Andrea Doria'nın Korfu Adası önlerine geldiği haberini alan Barbaros Hayrettin Paşa, yüz yirmi iki gemiyle İstanbul'dan denize açıldı. Preveze önlerine gelen Barbaros, karşısında kendisinden üç kat büyük bir Haçlı donanması gördü. Gemilerini yarım ay şeklinde dizerek savaş düzeni alan Barbaros, sağ kanat komutanlığını Turgut Reis'e, sol kanadı ise Salih Reis'e vererek kendisi de ortada yer aldı. Barbaros yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekizde başlayan deniz savaşında Haçlı donanmasını büyük bir bozguna uğrattı. Andrea Doria etrafındaki gemilere sığınarak bölgeden uzaklaştı. Preveze Deniz Zaferi sonunda Doğu Akdeniz'den sonra Orta Akdeniz bölgesinde de Osmanlı egemenliği sağlanmış oldu.